Arkadaşlar, Hookah Turk'ten herkese selamlar. Bugün yeni bir takımla karşınızdayız. ShishaBulls PerformaX artık satışta. ShishaBulls PerformaX Türkiye'nin en iyi fiyat performansa sahip nargile takımı arkadaşlar. Tüm parçaları 304 paslanmaz çelik. Birlikte bir kutu açılışı yapalım sizlerle. İlk olarak kutuyu açtığınız zaman şöyle bir ekstra kutu var kutunun içerisinde. Bu kutunun içinde nargile takımına ait olan şişe bulunuyor. Şimdi sizlere ilk olarak bu şişeyi gösterelim. Şişenin kutusunun içinde soft touch hortumu var. Soft touch hortumun yanı sıra lülesi var. Bir de hortum yayı bulunuyor arkadaşlar. Hortumun kırılmaması için. Şöyle şişeyi çıkardığımız zaman gördüğünüz gibi harika kesme desenleri olan el işçiliğiyle, üfleme tekniğiyle üretilmiş bir şişe arkadaşlar. Oldukça kalın. İddia ediyoruz ki Türkiye'nin en kalın nargile takımlarından birisi, en kalın şişeye sahip nargile takımlarından birisi oldu. Çok sağlam bir şişe. Diğer piyasadaki nargilelere göre ekstra dayanıklı. Şöyle kutu içeriğine devam edecek olursak burada soft touch hortumumuz var demiştik. Soft touch hortumumuzda da ShishaBulls logosu var yine aynı şekilde. Şöyle ShishaBulls logosu var. Ve kırılmaya, bükülmeye karşı ekstra dayanıklı bir hortum. Bunun yanı sıra takımın içinden çelik marpuç çıkıyor. 304 çelik bu da. Şöyle işleme desenleri olan ve ağızlık kısmında ShishaBulls yazısı olan güzel bir marpuçla geliyor takım. Takımın içinden lülesi de çıkmakta. 4 delikli bir lüle çıkıyor arkadaşlar içinden ShishaBulls'a ait. Bunun yanı sıra üzerine kullanabileceğiniz tam uyumlu bir közlüğümüz var. Bu közlük de çelik. Şu şekilde tam uyumlu olarak kullanabiliyorsunuz. Birazdan dolum yapacağız zaten. Nargileyi yakacağız. Orada da performansına bakacaksınız bu setup'ın. Gerçekten oldukça kullanışlı ve ısı yönetimi çok ideal olan bir setuplardan birisi. Kutunun içeriğinden çıkan bir diğer küçük bir kutu var arkadaşlar. Bu kutunun içerisinde de takımın diğer çelik parçaları sizleri karşılıyor. Onu da şu şekilde açtığınız zaman ilk olarak tepsiyle karşılaşıyorsunuz. Tepsi şu şekilde 304 çelikten imal edilmiş. Oldukça kalın ve sağlam. Üzerinde ShishaBulls'a ait boğa logosu var. Burada da modelin adı PerformaX yazılı. Bu tepsimizi açtıktan sonra tepsinin altında, süngerin altında takımın diğer çelik parçaları sizleri karşılıyor. Bu çelik parçaların hepsi poşetli bir şekilde geliyor arkadaşlar. Hijyenik bir şekilde sizlere. Temizlenmiş olarak bütün parçalar kullanıma hazır halde.
Şöyle bir göbeğimiz var, takımın göbeği. Bu göbeklere şuradaki çıkış adaptörlerini takıyorsunuz. Bu çıkış adaptörlerinden kutuda 4 tane mevcut. Şu şekilde montajlıyorsunuz. Bunların içinde bilyeler var arkadaşlar. Şimdi o bilyenin de nerede olduğunu göstereyim size. Şu hemen arada bağlantı noktasında bilye bulunmakta. Eğer tek başınıza içim yapıyorsanız marpucu takmış olduğunuz çıkış adaptöründeki bilyeyi çıkarmanız gerekiyor. Eğer çoklu içim yapıyorsanız da 4 bilyede takılı halde kullanabilirsiniz çoklu içimlerde. Ama bu sefer de tahliye yapamayacaksınızdır. Yani tek başınıza içiyorsanız marpucu taktığınız yerdeki bilyeyi çıkartıyorsunuz. Bu şekilde montajlayabiliyorsunuz. Şurada da çıkış adaptörlerimiz var. Bunlar da yine poşetli bir şekilde geliyor sizlere. Şöyle açtığınız zaman bunların bağlantıları da tamamen şilift sistem. Oldukça kolay bir şekilde takılabiliyor gördüğünüz gibi. Şurada da yine tepsi girişlerimiz var. Bu tepsi altı bağlantı noktamız. Şu şekilde tepsiyi bunun üzerine koyuyorsunuz. Üst bağlantısını da şöyle sıkıştırıyorsunuz. Tepsimizi birazdan serborumuza takacağız. Diğer çelik parçalara bakalım kutudaki. Şöyle bir üst serborumuz var. Gördüğünüz gibi işçiliği harika. Gerçekten mükemmel bir görüntüye sahip. Bunun hemen yanında alt serborumuz sizleri karşılıyor. Alt serborumuzun alt kısmında da difüzör var. 16 delikli bir difüzörümüz var. Oldukça güzel performansa sahip bir difüzör. Şimdi biz takımı kuralım. Takımın kurulu halinde biraz daha sizlere anlatalım hem de performansına bakalım. Görmüş olduğunuz gibi lülemizi doldurduk. Biz blond tütün koyduk biraz, %70 kadar ve üzerine de bir kısmına az oranda dark tütün ekledik. Üzerine şu şekilde közlüğü koyuyorsunuz. Birazdan 3 tane küp kömürümüzü koyacağız ve performans testine geçeceğiz arkadaşlar. Biz takımımızı kurduk. Şimdi takımı sizlere şöyle yakından gösterelim. Kamera yaklaşırsa şöyle bir detaylara bakın isterseniz. Takım oldukça şık bir takım. Üzerinde işlemeler var. Kutu açılışından önce de bahsettiğim gibi takım tamamen 304 çelikten imal edildi. İçinde tam set olarak size geliyor bu takım. 4 tane çıkış adaptörü, soft touch hortumu, hortum yayı, maşası, lülesi, tel yanmazı tam set halinde geliyor. Ve bu takım şu an için sadece 2500 lira arkadaşlar. 4500 lira da yazabilirdik ama biz uygun tuttuk ki her şeyin pahalandığı bu dönemde en azından fiyat performans olarak mükemmel bir nargile takımını sizlere sunmak istedik. Şimdi gelin isterseniz közlerimizi koyduk, bir 5 dakika falan oldu. Hem performans testine bakalım, çekim hissiyatını, çekim rahatlığını sizlere anlatmaya çalışayım. Şöyle bir duman alarak başlayalım.
Arkadaşlar, takımın çekimi gerçekten nefes alır gibi. Bunu sağlayan da alt sel borusunda bulunan 16 delikli difüzör. Bu difüzör gerçekten mükemmel bir performansa sahip. Çekim yaptığınız zaman suyu oldukça sessiz bir şekilde nargile dumanını filtre ederek suyu en az minimum hareket sağlayarak sizlere bir içim sunuyor. Takımın tahliyesini de sizlere şöyle bir göstereyim. Gördüğünüz gibi görsel olarak da gerçekten mükemmel bir tahliyeye sahip. Eğer bol duman seviyorsanız, uygun fiyatlı olarak Türkiye'de en iyi hangi takımı alabilirim diyorsanız ShishaBulls PerformaX gerçekten sizler için tek adres. Hookahturk.com'dan satın alabilirsiniz. Şöyle sizlere veda etmeden önce birkaç duman daha alalım takımdan. Siz de hem dumanına bakın hem de çekimini sesten vesaire hissetmeye çalışın. Gerçekten mükemmel bir nargile takımı oldu arkadaşlar ShishaBulls PerformaX. Hookahturk.com'dan 2500 liraya şu an satın alabilirsiniz. Ancak ilerleyen aylarda fiyatı yükselmiş olabilir. Sonradan izleyen arkadaşlar şaşırmasınlar eğer yükselirse. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hookahturk.com'a hepinizi bekliyoruz.